Bir soruyla başlatması sizce şiire nasıl bir şey katmış? Bu soruyu kime soruyor? Alper Tunga öldü mü? Sizce?
Bence şaşkınlık belirtiyor hocam.
Alper.
Kamran söyle bakalım. Şaşkınlık. Alper Tunga kimdi? Onu bir hatırlayalım.
O kahramanıydı işte şey ne Türkleri, Saka Türkleri.
Saka Türklerin hükümdarıydı. Firdevsi'nin Şehname adlı eserinde de Efrasiyab adlı kahraman olduğu ne yapılıyor? Biliniyor. Demek ki bak destanlara ne yapmış? Girmiş. O kadar yiğit, kahraman bir kişi. Aslında insanlar ne yapmış Kamran? Şaşırmış. Yani böylesi yiğit, kahraman, hani ölümsüz olduğunu düşünülen biri ölmüş. Öyle değil mi? Büyük bir şaşkınlık var mı bu ifadede? İstifham diyoruz, soru sorma sanatı. Alper Tunga öldü mü? Issız acun kaldı. Acun, acun dünya demek. Issız kötü dünya kaldı mı? O zaman aslında Alper Tunga'nın ölümüyle birlikte kötü dünya denmesinin sebebi nedir? Alper Tunga'nın halkı için yaptıkları, onlara kol kanat gerip düşmanlara karşı koruduğu, böylelikle halkın güvencesiz kaldığı da düşünülebilir mi bu şiirde? Böyle bir şeyden dolayı şaşkınlık, büyük bir üzüntü, büyük bir kaygı. Aha o da gitti. Hani bir laf vardır ya, dünya Sultan Süleyman'a bile kalmadı diye. Duyduk değil mi bu lafı?
Evet.
Evet hocam.
Yani o zaman dünya demek ki kimseye ne yapmıyor? Kalmıyor. Sultan Süleyman'a bile kalmadı derken ki oradaki söylenmeye çalışılan nedir? Sultan Süleyman padişah, Osmanlı'nın en şaşalı döneminin padişahı mı? Yükseliş, zenginlik, her türlü şeye sahip. Her şeye sahip. Yedi cihana ne yapmış? Kanuni Sultan Süleyman fethetmiş. Gitmiş her tarafa. Hayatı boyunca da bir sürü fetihler yapmış. O kadar zenginliği bırakıp gidebilen, değil mi? Kendi elinde olmadığını, ilahi gücün, Allah'ın takdiri olduğunu söylemeye çalışıyor. Yani demek istiyor ki başı başına böyle ölmeyecek gibi yaşama. Bu dünya kimseye kalmaz. Günü gelen bir gün gider. Nereden gider? Onların şuraya göre kötü dünya. Kötü dünya kaldım. Yani demek ki o dönemde bir sürü bir şeyler varmış. Onun sıkıntısını hemen. Felek böylece öcünü aldı mı? Gene felek Felek demek ki düşmanları savaş meydanlarında. Kamran cevap mı almak istiyorsun? Söyle.
Hocam benim sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Ya az önce internetim çok kötüydü. Şimdi kendi internetime geçtim de. O yüzden kontrol dedim.
Evet, iyi hatırlattın. Bakayım ben kendimde miyim? Hı, kendiminkindeyim. Tamam. Evet, size Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği şey var mı? İnternet.
Var.
Bende yok hocam. Ben kendi şeyimi kullanıyorum. Hücresi yani kendi paketimdekini.
Ha, öğrencilere vermemiş.
Var, var hocam bende.
Bak Batuhan'da varmış. O derslerde.
Bir şey yapmak gerekiyor sanırım. Mesaj atmak gerekiyor.
Evet tamam arkadaş.
Hocam var da o girmiyor ki baya.
Girmiyor mu?
Evet. Hiç
Kaç gigabyte?
efendim
Kaç gigabyte vermişler size?
8'di sanırım.
Evet, hepimize 8 vermişler o zaman. Ama biz mesaja falan girmeden bizimkini direkt yapmışlar ya. Batuhan nereye mesaj atıyorsun?
Hocam unuttum ya. Bayağı önceydi yani. Aylardır yenileniyor zaten.
Tamam.
Matematik geldi bana ya.
Ama internet yazarsanız çıkabilir.
Tamam.
Evet diyor ya, benimkinde zaten diyor farklı bir şeye girdiğinizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği şeyden çıktınız diyor. Demek ki bizimkini kendileri yaptılar. Bilmiyorum, ben de öyle diye kendi internetimden giriyorum ha şeylere, derslere. Evdeki Wi-Fi'den girmiyorum. Neyse ama hadi bakalım. O zaman şöyle hemen şekil özelliklerine ait bir şeyleri de yapıp bu faslı kapatıyoruz. Tamam mı? Alper Tunga'nın Saka Türkleri hükümdarı olduğu için halkı için çok önemli yiğit kahraman ve ölümünden hani yani şöyle bir şey düşündünüz mü? Gerçekten bir lider öldüğünde tamam mı? Bütün halkı ağlıyorsa ve üzülüyorsa o gerçekten halkı için sevilen, halkına gerçekten iyi şeyler yapıp güzel şeyler bırakan bir lider midir?
Hı.
Şimdi Alper Tunga'nın ölümünden dolayı böylesi bir ölüm şiiri yazıldığına göre Alper Tunga'nın halkının gözünde çok büyük değeri var mı? Bütün hakanlar, bütün liderler, kağanlar da sevilmez şimdi şöyle bakıldığında, öyle değil mi? Seveceksin diye bir kural var mı yani liderleri, şunları bunları? Yok. Ama Alper Tunga halkı için önemli bir insanmış. Sadece hükümdar olmanın ötesinde. Zaten ondan dolayı da ölümü üzerine duyulan büyük acıdan dolayı da böylesi bir ne yapılmış? Saga örneği yazılmış. Şöyle diyordu oraya: Alper Tunga yüksek bilgi ve birçok fazileti şahsında toplamış, anlayışıyla nam salmış, pek çok ülke zapt etmiş kahraman bir Türk beyi.
olarak kabul ediliyor. O zaman demek ki halkıyla olan diyalogları da çok iyiydi. Ve bütün halkı onun ölümüne önce şaşırmışlar. Ölümsüz gibi görmüşler. Ölünce de Alper Tunga öldü mü diye istifham sanatını da kullanarak, soru sorma sanatını da kullanarak şiir başlamış. Ve ondan sonra da şiirde onunla ilgili kısımlar. Ve de bu şiirde aslında geleneklere ait bir takım şeyler var. Onları görebildiniz mi? Mesela diyor ki, beyler atlarını yordular. Kaygı ve keder onları zayıflattı. Bet ve benizleri sarardı. Yüzlerine safran sürülmüş sanırsınız. Yani halk kadar onun yanındaki diğer beyler de bu ölümden dolayı büyük bir şok içindeler mi? Ve de ne yapıyorlarmış? Herkesin dedim ya hani acısını yaşayışı farklıdır. Burada erkekler kurtlar gibi hep birlikte ağlıyorlar. Bak kurtların da Türk kültüründeki yeri totem olarak böyle kültürdeki yer olarak yakalarını yırtıyor ve çığlık atıyorlar. Bak şimdi bu ağlama geleneği hala günümüzde de var mı? Bir kere daha konuşmuştuk hatırlarsanız. Böyle günümüzde de kendini yerden yere atıp değişik şekillerde ağlayıp insanlar gördüğünde şok olacak durumlarda ölüm karşısında ağlayan, sızlayan insanlar vardı değil mi? Bunları konuştuyduk zannedersem. O dönemden ta geleneklerde ama erkekler ağlıyormuş, yakalarını yırtıyor. Yani kendilerinden geçmiş bir şekilde o acıları ne kadar büyük acı bakın. Islık çalar gibi sesler çıkarıyor ve feryat ediyorlar. Feryat etmek nedir? Yüksek sesle, bağırış çağrışla ağlamaktan gözleri yaşlarla örtülüyor. Aslında o geleneği cenaze sonrasındaki insanların duyduğu büyük acı ve üzüntü o dönemden günümüze kadar ne yapılmış? Korunarak gelmiş bir gelenek olarak ne yapıyoruz? Görüyoruz. Çünkü insan ölüm karşısında çaresiz, aciz. İnancı olan insan zaten ne diyor? Kabul ediyor. Allah'ın takdiridir diyor. Yani bu kadarmış ömür. Ona yapacak bir şey var mı gençler? Müdahalemiz var mı? Mesela bir tarih, evet yok.
Yani yok.
Tarihte mesela Lokman Hekim biliriz değil mi? En büyük tıp, Lokman adı üstünde nedir? Tıpçı, doktor. Denir ki ölümsüzlük ne yapılmıştır? Bulunmuştur, bulmuştur. Ama Allah'ın takdiri bulmasını isteseydi buldurur muydu o ölümsüzlük iksirini? Buldururdu.
Evet hocam.
Ama o zaman dünya nasıl bir yer olur diyor. O kadar insanı sizce alabilir miydi?
Hayır.
Ölüm ve doğum bir denge içerisinde ne yapıyor? Devam ediyor değil mi? Hayatın kuralları. İnanç gereği de kabul edeceğiz. Allah'ın takdiri diyeceğiz. İnsanlar doğar, yaşar ve zamanı gelince de gider, ölürler. Tamam. Ha, erken olur, ne bileyim geç olur. O da gene Allah'ın takdirine bırakılmış. Yani ecel denilen şey kaderimize ne yapılmış? Yazılmış. Ona bana ne, ben ölmüyorum. Ölümden aynı Deli Dumrul'un yaptığı gibi Azrail'i tanımadan oradan oraya, oradan oraya gidip o gücü kudreti yenebileceğimiz düşüncesi delilikten başka bir şey değil, değil mi? Akıllı mantıklı insanın düşüneceği şeyler değil bunlar. Öyle mi? Evet. Şimdi sade bir de şuna bakalım. Nazım birimi olarak karşımıza ne gelmiş gençler?
Dörtlük hocam.
Dörtlük gelmiş. Ölçü olarak kaçlı ölçü gelmiş?
Yedili.
Hemen
Yedili.
Yedili hocam.
ölçü gelmiş. Kafiyeye şöyle bir baktığımızda hemen bakalım. Öldü mü, kaldı mı, aldı mı? Şöyle L seslerinin ne olduğunu gördük. Yarım kafiye dı mı, dümü, dümüler de nedir? Redif olarak. Zaten ne demiştik biz? İslamiyet öncesi Türk şiiri halk şiirinin neyidir? Devamıdır. Öz Türkçe, milli Türkçemiz, milli ölçümüzle yazılmış hece ölçüsüyle yabancılaşmanın olmadığı, hatta ya da şöyle diyebiliriz, çok az olduğu, olmadığı da diyebiliriz ona, bir Türkçeden bahsediyoruz. Kafiye redifi bulduk. Bence söyleyeceklerimiz yeter. Şu dil bilgisi çalışmalar. Küçük Prens'i okuyanınız var mı içinizden? Küçük Prens.
Hocam kaç yıl önce okudum ya.
Hı? Bence herkesin okuması lazım Küçük Prens'i. Ben mesela ilk çıktığında okumamıştım. Ne bileyim, ilgimi çekmemişti. Sonradan geçtiğimiz yıllarda 2 yıl oldu, okudum. Vallahi çok hoşuma gitti yani Küçük Prens. Onunla ilgili şeyler yapmışlar. Maceraları. Oraya geçiyorum. Tamam. İslamiyet öncesi Türk şiiri bitmiştir sevgili gençler. Şimdi sıra geçiş dönemi eserlerinde. Şimdi hemen de sorularla başlayalım. Geçiş dönemi ifadesinden ne anlıyorsun? Haydi bakalım. Yani boşuna söylenmedi değil mi geçiş dönemi? Niye direkt İslamiyet etkisindeki Türk şiiri demediler?
Hocam şeyden kaynaklı olabilir mi? Şimdi ilk önce bir din geliyor, tanıtılıyor ülkedeki insanlara.
Söyle bakalım.
İnsanların birçoğu bunu kabul etse de kabul etmeyen yine çoğunlukta olan kesim var.
Ama şimdi bu 11. yüzyıl, 12. yüzyıla kadar artık Türkler 12-13'lere gelene kadar Müslüman olmuşlar Ceren.
Hmm. Ben öyle düşünmüştüm.
Oğuz Beyleri içerisinde mesela bazı beylikler, Oğuz beylerinden hepsi aynı anda olmuyor Müslüman. Çünkü bilinmesi lazım. Araştırıyorlar. Kendi Göktürk inancı var. Kültürüne uyup uymadığı noktasında. Sonrasında hepsi Müslümanlığı ne yapıyor? Kabul ediyor. İslamiyet'i kabul ediyor. Ha, o dönem şartlarını bilmiyoruz. İsteyerek mi? Baskıyla mı? Onu da bilmiyorum. Şöyle bakıldığında. Ama artık Sahas Savaşı sonrasında Karamanoğlu Mehmet Bey ile hani Araplar arasındaki o olan durumdan diyor ki artık Türklerin dini İslam'dır diyor. Türkler Müslümanlığı ne yapmıştır? Kabul etmiştir. Ama biraz direnseler de sonrasında ne yapıyorlar? Türklerin hepsi Müslüman oluyorlar. Doğuya göç edenler olmuyor. Anadolu'ya gelenler hepsi ne yapıyor? Müslümanlığı da beraberinde getiriyor. Doğu'da artık Avrupalaşıyor. Ne bileyim Balkanları demeyelim de ne bileyim Avrupa'ya doğru gidenler yani Hristiyanlaşmış bile olabilirler. Onu da söyleyelim. Tamam mı? Evet. Geçiş dönemi tam o açıklanamadı. Ceren bir şeyler söyledi ama tam olmadı. Başka fikri olan? Evet Elif Nur.
Hocam dönemler direkt ayrılmaz yani dinden önce, dinden sonra diye. Arada bir şey oluyor.
Elif Nur, şimdi öğrendiğimiz şeylerle hareket edersek daha iyi olur. Şimdi biz hangi dönemi bitirdik? Şimdi bitirdik daha.
İslamiyet öncesi.
İslamiyet öncesi Türk şiirini, öyle mi?
Evet.
Şimdi bir geçiş dönemi dendiğine göre daha bu yeni din, yeni kültür Türkler arasında ne yapılıyor sizin söylediğiniz üzere? Öğretilmeye çalışılıyor. Onun neleri? Kuralları, dinsel kurallar, yeni dinle beraber o kültürün hayata yansıması <coughs> öğretiliyor. O halde aslında bu dönem eserlerini birazcık İslamiyet öncesi Türk şiiri, biraz da İslamiyet etkisindeki Türk şiiri, ikisi arasında kalmış dönem. Çünkü şekil özelliklerine baktığımızda, şimdi bir Kutadgu Bilig'i görüyor musunuz orada? Eseri. 4 tane İslam geçiş döneminin 4 eseri de kitabımızda yer almış. Tamam mı? Mesela şekil özelliklerine baktığımızda İslamiyet öncesi Türk şiirini gösteren kısımlar da var. Şimdi mesela Kutadgu Bilig'de şurada nazım birimi beyit olarak karşımıza gelmiş. Hem de mesnevi nazım biçimiyle yazılmış. Şimdi onlardan bahsedeceğiz zaten. Mesela bunun bu beyitlerle olan kısmı Arap kültürüyle tanışıldığının bir göstergesi.
Değil mi? Aruz ölçüsü nereden geliyordu? Araplardan, İranlılara, İranlılardan bize gelen bir ölçüydü. Milli ölçümüz değil. Mesnevi nazım biçimi zaten divan edebiyatının neyi? Nazım biçimlerinden. Mesnevi de ilk olarak Arap, İran, İran'dan bize gelmiş. Yani bilmediğimiz şeyler. Şekil olarak bile bakabiliriz. Şimdi şu görüntüyle İslamiyet etkisindeki Türk şiirini görebiliriz. Ama Kutadgu Bilig'le şöyle bir bakıldığında, orayı bir bulursam size okuyayım. Kaç beyit diyordu? Ha, diyordu ki, eser diyordu 6645 beyit. Eserde ayrıca 173 de dörtlük var. İşte bu 173 tane dörtlüğün varlığı İslamiyet öncesi Türk şiirinin devam ettiğini gösteriyor mu gençler bize? O yüzden bu dönem ürünleri dördü içinde ne diyeceğiz? Geçiş dönemi eseri diyeceğiz. Kutadgu Bilig de zaten şöyle bakalım kaçıncı yüzyıl olarak diyor, tam onu göreyim. Ha, İslamiyet etkisine geçen Türk Edebiyatı geçiş dönemine oraya şunu yazar mısınız? 11 ve 12. yüzyıl. O zaman bak hem 11 12 kaç yüzyıl boyunca devam ediyor. 11 ve 12. yüzyıl. Tamam mı? Türklerin İslamiyet'i kabul ettikten sonra İslam dininin etkisiyle eserler vermeye başlamışlar. İlk Müslüman Türk devleti de Karahanlı. Karahanlılar, Karamanoğlu Mehmet Bey dedik ya biraz önce. Karahanlılar döneminde kullanılan Türkçe Karahanlı Türkçesi adını alıyor. Bu dönem Türkçenin Arapça ve Farsça sözcüklerle karşılaşmaya başladığı dönem. Bunu da konuştuk zaten. Türkler yeni bir kültür, yeni bir dinle ne yapıyor? Karşılaşıyor. Haliyle onu öğrenebilmek için o sözcükler de dilimize ne yapıyor? Giriyor. Karahanlı Türkçesiyle yazılan bu dönemdeki eserlerde İslamiyet'le ilgili değer, düşünce ve bilgilerden faydalanılmıştır. Türklerin İslamiyet'i kabul ettikten sonra verdikleri ilk yazılı eserde kitabımızda yer alan ilk eser Kutadgu Bilig. Arkasından Divan-ı Lügat-ı Türk sıraya göre vermişler. Atabetül Hakaik ve Divan-ı Hikmet. Bunlar geçiş döneminin eserleri. Dört önemli eser. Tamam mı? Burayı anladık değil mi? Hem İslamiyet etkisi, İslamiyet öncesi Türk kültürünün etkileri devam ediyor. Hem de yeni öğrenilmiş, yeni tanışılmış bir kültür olan İslamiyet etkisindeki Türk şiiri. Yani Arap ve Fars ikisini. Üçü beraber karışacak. Geçiş dönemi eserlerini ne yapacaklar? Oluşturacaklar. Zaten şimdi içeriklerini anlamaya başladığımız andan itibaren bunu çok daha iyi kavrayacağız gençler. Tamam mı? Evet, <clears throat> şöyle bir bakalım. Yeni bir fikre, ortama kolay <laughs> alışabiliyor musunuz? Haydi bakalım. Soru size geldi gene. Yeni bir fikre, ortama kolay alışabiliyor musunuz?
Yani hocam ilk önce bana da benim aklıma yatması lazım yani o fikrin. Direkt kabul etmem yani.
Direkt kabul etmiyor. O zaman biraz zaman geçmesi gerekiyor Kamran'da. Alışman lazım fikre.
Tabii ki de bir adapte süreci olması gerekiyor.
Evet, başka? Mesela ben hemen görürüm, hemen alışırım. Birden moda. Mesela moda tuhaftır değil mi? Böyle birdenbire bir bakarsınız bir gün, bir yıl moda olan öbür yıla ne olmuş artık? Demode olmuş. Ya da fikirler şimdi bakıldığında. Şimdiye kadar Türkler noktasında düşünürseniz yaşantı, yani gök tanrı inancı, göçebe kültür, Uygurlar döneminde yerleşik yaşama geçilmiş, o zaman bile bocalamışlar. Hala bak, hala Yörüklerin günümüzde varlığı, hala bu duruma alışamamış, o geleneği sürdürmeleri anlamına da geliyor mu? Sadece bunu, tabii ekonomi de burada ne yapıyor? Ekonomiyi şekillendiren unsurlar da ön plana geliyor. Hayvancılıkla uğraşan kesim göçebe kültürü hala ne yapıyor? Devam ettiriyor, öyle değil mi? Ama günümüzde şöyle bakıldığında ufak ufak artık işlerin değiştiğini görüyor muyuz? O zaman uzun soluklu bir değişim olmuş mu? Mesela o göçebe kültürünü Türkler tam üzerlerinden ne yapamamışlar? Atamamışlar. Her ne kadar şehirler kurup modern şehirlerde yaşamaya başlasalar bile o kültür devam ediyor günümüzde de. Özellikle bu bölgede çok daha fazla. Yani Yörükler bu bölgede ama diğer bölgelere baktığımızda Doğu Anadolu'da da hayvancılıkla geçimini sağlayanlar tabii ki onlar da yaylalara çıkıyor geliyor. Karadeniz'de de aynı şekilde var. Ama Yörükler diye geçtiği için bu bölgeyi sürekli ne yapıyorum ben? Söylüyorum. Bu dediklerimle ilgili mesela yeni bir fikir dendiğinde bu çok ciddi bir fikir. Şimdiye kadarki inançlarınızdan çok farklı. Değer yargıları, kadına koy. Bakın şunu bir kere itiraf etmek lazım. İslamiyet öncesi Türk kültüründe kadın çok önemli bir yerde. Kadın çok değerli. Hakan Kağanlardan sonra hatunlar geliyor. Yani bu o kadar ki mesela o hani boyla ilgili alınan kararlarda o meclislere kadınlar giriyor. Çok ciddi tesirleri var. Ama ne zaman ki Arap kültürüyle, bunu söyleyeceğim vallahi kim ne derse desin. Ne zaman Türkler Arap kültürüyle tanışmışlar ve kadının rolleri azalmaya, kadın değersizleşmeye başlamış. Ve ondan sonra da kadına bugünkü gözle de bakılıyor. Modern yaşamda kadın çalışma hayatının içerisine girmiş. En azından o denkliği yakalamak için. Pozitif ayrımcılık her dönem yapılıyor gençler. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ben onu düşünüyorum. Bu fikre kesinlikle ben hala alışamadım. Ben hala kadının rolünün İslamiyet öncesi Türk kültüründe olduğu gibi olmasını isterdim. Türkler keşke o düşüncelerini, duygularını hiç değiştirmeselerdi. En modern yaşantılarda bile yani yeri gelir hiç kaba kuvvet, şiddet uygulamasa da sözsel şiddetle bile bunu ne yapabilir?
Kendini bilmez. Erkek egemen toplum. <laughs> Şimdi sakın ha şey demeyin bunu konuştum diye. Erkeklere karşıyız şudur budur. Hayır efendim, biz eşitlikten yanayız, tamam mı? Herkesin kendini ifade edebileceği bir dünyada yaşasın. Kadın erkeğin ayrı olmadığı. Evet, erkekleri şu konuda üstün derim. Biyolojik güç olarak, kas gücü olarak evet bizden üstünsünüz. Onu bir kere söyleyelim. Ama öbür akıl gücü, başka yetenekler, kusura kalmayın. Ama imkanlar verildiği doğrultusunda kızlar da birçok şeyi yapabilir mi? Gençler, sadece kendim konuşuyor gibi olmayın. Bu fikre katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz?
Katılıyoruz hocam.
Evet, yani artık bu durumun değiştirmek gene erkekler ve kızlar hepimizin elinde. Yarın anne baba olduğunuzda erkeğe, yani erkek çocuğuna farklı bir kimlik yüklemek, kızları daha böyle nasıl olsa sen evden gidiyor. Öyle saçma bir şey olamaz ya. Çocuklar arasında böylesi bir ayrım. Ne bileyim bak mesela kadına, şimdi Arabistan'ı şurayı burayı bir düşünün ya. Allah aşkına. 4 tane eşi kim kabul edebilir ya? Ne böyle aşağılayıcı, gurur kırıcı bir şey. Kadının gücü yok. Böyle nikahtan aldığı gücü yok. Onu eşi. Ne biçim bir zihniyet? Vallahi iğreniyorum. Açık konuşayım ben böyle zihniyete. Mesela burada da konuşuluyor. Haktır deniyor. Bilmem nedir diyor. İmam nikahlı oluş. Bunlar çok saçma işler. İmam nikahı dinen seni rahatlatıyor gibi gözükse de kadına hukuklar önünde hiçbir hakkı tanımayan, tamam üç lafa bakıyor, üç kelimeye bakıyor. Boş ol, boş ol, boş ol. Bunu dediğin an bitti işi. Ne saçma bir şey. O yüzden de mesela dini nikahın yanında resmi nikahın olması şartı bence çok önemli. Evet Kamran, bir söz almak istiyordun. Söyle bakalım.
Hocam bu nikah olayı bence zamanla değiştirilmiş bir şey.
Evet.
Bence esas amacı bu değildir yani.
Neyin?
Hani dediniz ya dört eşlilik falan.
Nedir amacı?
Ya bence
Hadi eski. Heh.
önceki zamanlarda yapılış amacına da bakmak lazım. Belki de o zaman ezilen kadınları belki de destek olmak için öyle bir şey yapılmıştır.
Heh.
Şu an tabii ki de bu amaçla kullanılmıyor biliyoruz hepimiz ama
<laughs> Tam böyle erkek mantığıyla lafta. Ha canım, Hazreti Muhammed dönemine falan diyorsa ben de biliyorum o dönemlerde. Şehitlerde aman savaşta şehit olmuş eşleri, kimsesizler. Onları koruma adı altında alınmış bir takım şeyler. Onları dedikten ne kastettiğini anladım ben oradan. Ama yani günümüzde hala bu 21. yüzyılda bu tarz bir yaklaşımların varlığı bence kadını aşağılamaktan başka hiçbir şey değil.
ki gerek de yok yani.
Gerek de yok o zaman bunu düşünen erkeklerin aklının biraz farklı çalıştığı noktasında.
Öyle bir durumu.
Bilmiyorum. Onu ben sadece size şunu naçizane söyleyebilirim gençler. Bak şimdi 16-17 yaşlarına geldiniz. Yarın inşallah işlerinizi kuracaksınız, meslek sahibi olacaksınız. Eşlerinizi de alacaksınız kendinize denkler. Çocuğunuzu yetiştirirken bence böyle kızmış, erkekmiş, erkeğe daha başka bir paye. Tamam, erkek soyun devamı da kız çocuğu şimdi evlenip gittikten sonra o anne babanın çocuğu olmaktan çıkıyor mu? Heh? Yeni kanunlarla kız çocuğu da mesela soy ismini iki ismini de alarak ne yapabiliyor?
Hayır.
Devam ettiriyor, öyle değil mi? Eşinin soy ismini de alıyor, kendi soy ismini de bırakıyor. Ha diyeceksiniz siz niye almadınız? Vallahi ben resmi nikahımı yaptığım zaman kanun yürürlüğe tam <laughs> girmemişti. O yüzden sadece eşimin soy ismini alabildim. 98 siz daha doğdunuz mu ya o zaman?
Hocam ben daha böyle bir açıdan hiç bakmamıştım yani soy ismi olarak.
Benimkini mi?
Yok hayır. Yani genel olarak.
Yani alabilir. Aile soy ismi, kızlık soy ismi deniyor ya. Bir de
Yok hayır alabilir de yani çocuğu mesela erkek ya da kadın olarak yani kız olarak olmasından.
bence yani böyle bir ayrımcılıkla gerek yok ya. Bilmiyorum, bu benim fikrim. Ben oğlum yok ama iki tane kızım var. Kesin.